Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Nisa'nın sevgilisinden bomba açıklama. Resmen diz çöküp evlenme teklifi etmiş. Survivor yarışmacılarına verdi veriştirdi, bir gram acımadı. TV8 ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan Survivor'un aşıkları Ogeday Girişken ve Nisa Bölükbaşı gündemden düşmek nedir bilmiyor. Ogeday Girişken'den gelen sözler birçok kişi tarafından, evlilik teklifi etmiş adam. Daha ne yapsın, yorumlarına neden oldu. Survivor yarışmacılarına verip veriştiren Ogeday Girişken, kız arkadaşına olan aşkını gösterdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasında birbirlerine uzak duran Nisa Bölükbaşı ve Ogeday Girişken, sık sık ayrıldıklarına dair düşüncelere neden olmuştu. Yarışmadan sonra aşık olduklarını açıklayan Girişken ve Bölükbaşı, herkesi şaşırtmıştı. Şimdi ise Ogeday Girişken'den olay yaratacak açıklamalar peş peşe geldi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından sonra Hakan Gence'ye katılan Survivor yarışmacısı Ogeday Girişken, Nisa Bölükbaşı'nın şampiyonluğu hakkında bomba açıklamalara yer verdi. Gence'nin sormuş olduğu, sadece kadın olduğu için kazandı, yatarak kazandı, dendi. Sen ne düşünüyorsun? Sence neden kazandı? Soruya, Ogeday Girişken öyle bir yanıt verdi ki birçok kişi sevgilisi Nisa Bölükbaşı'na ne kadar aşık olduğunu gördü. İşte merak edilen tüm detaylar. Nisa Bölükbaşı'nın içten birisi olduğunu dile getiren Ogeday Girişken, Nisa'nın performansı kötü müydü, değildi. Daha iyi performanslar var mıydı, vardı. Ama demek diğer yarışmacılarda bazı şeyler eksik kalmış, insanlara geçmemiş, o yüzden Nisa şampiyon oldu. Bence Nisa kendi oldu, enerjisini, eğlencesini, üzüntüsünü ve mutluluğunu ekranda yaşadı. Bunu da seyirciye geçirdi. 2017 yılında ben şampiyon olduğum zaman, benim için de bir dünya yorum yazıldı. Hak etmiyordu, dendi. Sevenlerimiz olduğu kadar sevmeyenlerimiz de oluyor. Bu bir fanatizm, sözlerini dile getirdi. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran bu cevap, milyonları ikiye ayırdı. Kimi Adem Kılıççı'nın şampiyonluğu çok daha fazla hak ettiğini dile getirdi, kimi ise Nisa'nın çok içten bir insan olduğu için kazandığını. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.